Aydın'dan bir haberle devam ediyoruz. Aydın Valiliği Çevre İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü ile Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'nün birlikte yürüttüğü Milli Mücadele Kahramanlarını Anma Projesi kapsamında Demirci Mehmet Efe mezarı başında anıldı.
İnfaklarının ardından minnet etmeyenler.
Aydın Valiliği Çevre İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü ile Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'nün birlikte yürüttüğü Milli Mücadele Kahramanlarını Anma Projesi kapsamında Demirci Mehmet Efe mezarı başında anıldı. Projeye başkanlık yapan Aydın Vali Yardımcısı Abdullah Aslan ve beraberindeki Valilik Özel Kalem Müdürü Şükrü Söylevci, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Mehmet Taha Al ve İl Sosyal Etüt Müdürü Necati Doru beraberindeki heyet, Nazilli Kaymakam Mehmet Okur'u makamında ziyaret etti. Ziyaret sonrası heyet Demirci Mehmet Efe'nin mezarının bulunduğu Eğriboyun mezarlığına geçti. Heyeti burada Demirci Mehmet Efe'nin yeğenleri Şükrü Şimşek ve Ziya Demirci Efe karşıladı.
Ziya Bey, Ziya Demirci Efe.
Evet,
Bu Ziya Demirci Mehmet Efe'nin kardeşinin oğlu. Ben kız kardeşinin oğluyum.
Bu memleketi kurtaran, bu milletin namusunu, şerefini koruyan Efe bu.
Elbette tabii.
Ama maalesef bazen böyle istismar eden kişiler oluyor.
Alanlı usulü.
Nasıl anlatmayacağım. Biliyor arkadaşlarımız.
Yani şimdi çok üzücü, çok üzücü.
Yani.
Mezarlıkta yapılan duaların ardından bir konuşma yapan 82 yaşındaki Ziya Demirci Efe, milli mücadele kahramanlarından olan amcasının Atatürk'ün sağ kolu olduğuna dikkat çekti.
Hanımı öldükten sonra altı çocuğuyla meydanda kalıyor. Pirli Bey geliyor, göçüyor. Pirli Bey bir demirci dükkanı açıyor. Demirci dükkanı açıldıktan sonra orada çalışmaya başlıyor. Demirci Mehmet Efe 15 yaşlarında körük çekiyor. Birinci çocuğu Henife. İkincisi Demirci Mehmet Efe. Üçüncüsü Demirci Ahmet Efe. Dördüncüsü Fatma. Beşincisi Ayşe. Altıncısı Mustafa.
Aydın Vali Yardımcısı Abdullah Aslan da Demirci Mehmet Efe'nin milli mücadele yıllarında büyük kahramanlıklar gösteren ve Atatürk'ün övgüsüne mazhar olmuş bir kişi olduğunu belirtti.
Demirci Mehmet Efe'yi burada mezarı başında andık. Kurtuluş Savaşımızın Yunan işgaline karşı milis kuvvetlerle, mahalli kuvvetlerle çete savaşı veren büyük kahramanlardan birisi. Atatürk'ün övgüsüne mazhar olmuş İstiklal Madalyası sahibi büyük kahraman Demirci Mehmet Efe'nin yakınları da burada. Hep birlikte İstiklal Savaşımızın büyük kahramanlarını minnet, saygı ve rahmetle anıyoruz. Cumhuriyetimizin ilelebet onların sayesinde, onların verdiği bize ruhla devam edeceğine inanıyorum. Allah bir daha o günleri göstermesin.